Uzay üslerinin kurulacağı yer belirlenirken fırlatma ve yakıt maliyetinin düşük tutulması amaçlanarak dünyanın dönüş hızı dikkate alınır. Dünyanın çizgisel hızının büyük olduğu durum, konumlar fırlatma açısından avantajlıdır. Bunun yanında kutup yörüngesinde dolanması öngörülen uydunun ekvatora yakın bir uzay üssünden fırlatıldığında yörüngeye ulaşabilmesi için keskin bir viraj alması ve fazla yakıt sarf etmesi gerekir. Bu nedenle kutup bölgelerine yakın uzay üsleri de kurulmuştur. Buna göre yargıların hangileri doğrudur demiş. Hadi bakalım. L noktasının açısı hızı K'nınkinden büyüktür demiş. Arkadaşlar dünya üzerinde hangi noktayı alırsak alalım, eşit sürelerde eşit açılar taradığı için açısı hızları birbirine eşit olur. Yani K noktasının da L noktasının da M noktasının açısı hızları birbirine eşit olacak. O yüzden birinciye attık. L'nin açısı hızı K'nınkinden büyüktür demiş. Farklı olan çizgisel hız olacak. Ona bakacağız. iki. M noktasındaki uzay üstünden fırlatılan uydunun, yani ekvator üzerinde M noktası, Kuzey Kutbu bölgesindeki yörüngeye yerleştirilme maliyeti, bakın M'den attığımızda ne yapacak? Keskin bir viraj alarak kutup bölgesine gitmiş olacak. Ne diyor? K noktasından fırlatılan özdeş uydunun aynı yörüngeye yerleştirilme maliyetinden fazladır demiş. Evet, bunu K noktasına attığımızda daha yakın olduğu için buraya göre daha uzun yol kat edeceğinden, o yüzden de maliyeti fazla olacaktır. İkinciyi alırız. O yüzden zaten kutup bölgesinde bir yörüngeye oturulacaksa kutupa yakın uzay üsleri de ne yapmıştır diyor? Kurulmuştur diyor. Yukarıda metinde yazıyor. üç. L M noktaların üstlerindeki yörüngelerde özdeş uyduları fırlatmak için dünyanın dönüş hızı M noktasındaki uzay üssüne L noktasına göre daha avantaj sağlar demiş. Evet, fırlatma hızının büyük olması da hedefleniyordu. Metinde öyle söylemişti. Dolayısıyla M noktasının çizgisel hızı daha büyük olacak. Nereden yapacağız? V eşittir W çarpı R'den diyebiliriz. Açısal hızları birbirine eşit. Yarıçap büyükse o zaman V'miz de ne yapar? Büyük olur. Burada yarıçap büyük olmuş oluyor. bir. Yarıçaptan kasıt arkadaşlar tam merkezi olan uzaklık değil. Dönme eksenine olan uzaklığa bakacağız. Bakın şurası dönme ekseni. Buraya olan uzaklığa bakacağız. Ona da dikkat. Yani M'nin buraya olan uzaklık, L'nin şuraya olan, K'nın buraya olan uzaklıklarına bakmak lazım. M'nin uzaklığı fazla olduğu için çizgisel hızı fazladır. Ya da M'miz bir tur atla daha çok yol alacağı için çizgisel hızı da büyük olur deriz. Oradan da söyleme şansımız var. Cevabımız iki ve üçten Denizli olacakmış deriz. O merkezi yatay virajda sabit büyüklükteki hızlarla ilerleyen özdeş K L otomobillerinin T bir T iki anlarında konumları şekildeki gibidir. Buna göre T bir T iki zaman aralığında yargıların hangileri doğrudur demiş. Arkadaşlar T bir anındaki ve T iki anındaki konumları verilmiş. Yani eşit sürelerde buradan buraya gelmişler. Dikkat ederseniz eşit sürede X'de theta kadar açı tarıyor. Birim zamanda taranan açıya açısal hız deniyor. Açısal hız birim zamanda taranan açı, yani şöyle yazabiliriz form. E birim zamanda taranan açılar eşit olduğu için K ve L'nin açısal hızları birbirine eşitmiş deriz. Ama çizgisel hız açısal hızla yarıçapın çarpımı ya da birim zamanda alınan yol. K'mız bakın daha az, L'miz daha çok yol aldığı için L'nin hızı fazladır diyebiliriz. Ya da buradan da bakabiliriz formülden. Açısal hızlar birbirine eşittir. R'si L'nin daha büyük olduğu için çizgisel hız da daha büyük olacakmış. O zaman L'nin çizgisel hız büyüklüğü, daha doğrusu sürat olmuş oluyor yönden dolayı K'nınkinden daha büyüktür deriz. Bu mantıkla bakalım. L'nin birim zamanda aldığı yolun K'nınkinden büyüktür. Evet, L daha fazla yol almış. Yarıçap büyük çünkü daha dışarıda bir noktadan gidiyor. K'nın yarıçapı burayken L'nin yarıçapı daha fazla olmuş oldu. Aynı sürede daha çok yol aldığı için dolayısıyla ne yaptı? Çizgisel hızı ya da aldığı yol daha fazladır deriz.
L aracının merkezcil ivmesi K'nınkinden büyüktür. Merkezcil ivme dediğimiz W kare çarpı R'den yapabiliriz. W'ler birbirine eşit. L'nin yarıçapı büyük olduğu için merkezcil ivmesi de büyük olacakmış. Burada da öyle söylüyor. O yüzden ikinciyi de aldık. üç. L'nin tekerlekleriyle yol, yol arasındaki sürtünme kuvveti K'nın tekerlekleriyle yol arasındaki sürtünme kuvvetinden büyüktür demiş. Ona da bakalım. İçeri doğru bunları çeken sürtünme kuvveti var. Aslında bu merkezcil kuvvet olmuş oluyor. Öyle değil mi? Dolayısıyla dengede kaldığına göre, daha doğrusu büyük ya da eşit olursa dengede kalır diyoruz. Dengede kaldığına göre de birbirine eşitleyerek buluruz. Dolayısıyla F sürtünme F merkezcil eşitleriz. Çünkü sürtünme kuvveti daha büyük olamayacak, cismi harekete geçiremediği için daha büyük olma şansı yok. Birbirine eşit olabilir dolayısıyla. Şimdi merkezci kuvvet bakarsak da F eşittir merkezci kuvvet dediğimiz M çarpı W kare çarpı R. Şimdi M'ler eşit, W'ler eşit. O zaman R'si büyük olan merkezci kuvveti büyük olacak. O zaman L'nin merkezci kuvveti büyükse sürtünme kuvveti de ona eşit olacağı için mecburen sürtünme kuvveti de büyük olmalı. Burada da öyle söylediği için doğru alırız. O yüzden cevabımız bir, iki, üçten Edirne olacak. Araç muayene istasyonuna götürülen traktörün A ve B tekerlekleri özdeş K L M N silindirlerin üstünde gerildikten sonra, getirildikten sonra traktörün çeşitli ayarlarının kontrolü için silindirler eşit hızlarla döndürülüyor. Buna göre A B tekerleri için nicelikten hangileri aynıdır demiş. Arkadaşlar traktörün ön tekeri de arka tekeri de aslında normal yolda da giderken birlikte gidiyor. Yani şimdi burada altındakiler K L M N silindirleri eşit hızlarla döndürülüyormuş. O zaman A ve B'nin çizgisel hızları da eşit büyüklükte olmalı. O yüzden çizgisel hız büyüklükleri eşit olur deriz. İkinciyi aldık. Fakat açısal hızlar eşit olmayacak. Çünkü aldıkları yollar eşit olsa da çizgisel hızlar eşit olsa da birim zamanda tur sayıları farklı olmuş oluyor. Mesela yarıçap olarak bakarsak ön yarıçap R kadar, arka yarıçap iki katı kadar ise o zaman öndeki iki tur döndüğünde arkadaki bir tur dönsün ki eşit miktarda yol alabilsinler. Yani çizgisel hızları birbirine eşit olabilsin. O yüzden de açısal hız tur sayısıyla doğru orantı olduğu için buna W diyeceksek buna iki W diyeceğiz. Yani öndeki küçük, küçük tekerlek tur sayısı bakımından daha çok tur atmış oluyor. Tamam mı arkadaşlar? Bu anlamda açısal hızlar birbirine eşit olmayacak. Dönme yönü demiş. Evet, aynı yönde dönüyor. Nasıl anlıyoruz? Bakın A saat tarafa, daha doğrusu K ve L silindirleri saat yönünde döndürdüğü için o zaman bunu dişliği, daha doğrusu tekerleğimizi saat yönünün tersine döndürmüş olacak. Yani sol tarafa doğru gidiyor deriz bu anlamda. Diğerine baktığımızda M ve N'ye baktığımızda onlar da saat yönünde döndüğü için saat yönünün tersine bunu döndürecek. O yüzden A B tekerlekleri evet ikisi de aynı yönde dönmüş olduğu dönme yönleri de aynıdır diyeceğiz. Bu anlamda cevabımız iki ve üçten Edirne olacakmış. K L metal çubuğu şekildeki gibi büküldükten sonra O noktasından geçen mil etrafında sabit frekansta döndürülüyor. Buna göre çubuk üzerindeki K L noktaları için oranlarından hangileri bu noktaların çizgisel hızları oranı V K bölü V L eşittir demiş. Arkadaşlar tel büküldükten sonra birlikte döndürülüyor bakın. O yüzden bunların K ve L'nin açısı hızları birbirine eşit olma. İki ayrı çubuk gibi düşünmeyin onları. Bükülmüş O noktası etrafında birlikte döndürülüyor. O zaman eşit sürelerde eşit açılar tarayacak. Ya da herhangi bir nokta K noktası bir tur döndü, L noktası bir tur attığı için açısı hızları birbirine eşit olacak. Çünkü açısı hızın tanımı birim zamanda taranan açı diye geçiyor. Yani şöyle theta bölü t diye yazabiliriz. Birim zamanda taranan açı. O yüzden bu ikisinin açısı hızları birbirine eşitmiş. Yani W K eşittir W L diyelim ya da ikisine de W diyelim isterseniz. Şöyle yazalım. Tamam.
Şimdi dolayısıyla V K bölü V L oranı burada nedir diye sormuş. Aslında orada burada oranımız bir yapıyor. Yani W bölü W yapmış oluyor birbirine eşit olduğu için bir yapar burada oranımız. Şimdi buraya geldiğimizde ivme W kare çarpı R formülü. O zaman bununki R K oluyor. Diğeri ise W kare çarpı R L oluyor. Bakın bunun oranı bu. Burada direkt yarıçapları vermiş zaten. Hangisi V K bölü V L eşittir demiş. Şimdi çizgisel hızı yazalım isterseniz. Çizgisel hız açısal hızla yarıçapın çarpımı. O zaman bizim V K dediğimiz W çarpı R K olacak. V L dediğimiz de W çarpı R L olacak. Bakın bu ikisini oranlayacak olursak W'lar burada gitti. Yani çizgisel hızları oranı R K bölü R L yarıçapları oranına eşit olmuş oldu. Bize de zaten bakın V K bölü V L oran hangisine eşittir diye soruyor. Dolayısıyla yarıçapla orantılıysa ona eşittir diyeceğiz. Dolayısıyla üçüncü de burada zaten direkt yarıçapı vermiş. İkinci ivmede W kareler gideceği için yine oranımız bakın R K bölü R L olacak. Yani buradakiyle aynı olmuş olacak. İkinciyi de aldık. Ama birinci de öyle olmuyor. Oranımız bir yapıyor. Halbuki L'nin yarıçapı daha fazla. Yani bir bölü başka bir şey olması lazım. Yani bir bölü iki gibi. Değil mi? L'nin yarıçapı daha fazla. Çünkü R K bölü R L olmadı. Bunu attık dolayısıyla. O yüzden cevabımız iki ve üçler Edirne olurmuş deriz. Eş merkezi olarak yapıştırılmış X Y kasnaklar ile Z kasnağı merkezlerinden geçen mililitre, miller etrafında serbestçe dönebilmektedir. Kuvvet kolu sabit F frekansı ile döndürülürken kolun ucundaki N noktasının çizgisi hızının büyüklüğü ve açısı hızının büyüklüğü W oluyor. Buna göre aşağıda verilen yargılardan hangisi yanlıştır demiş. Bakın N noktasının açısı hızı W'ymuş, çizgisi hızı V, frekansı da F'ymiş. Bakın şöyle dolanıyor. Tamam. Birim zamanda taranan açıya açısı hız diyoruz. Yani tur sayısıyla açısal hız doğru orantılı oluyor. Şimdi N noktasının bir tur attığını kabul edelim. Açısı hızına W demiş ya. Burası bir tur atınca otomatikman en içteki dişli de dıştaki Y dişlisi de bir tur atacak mecburen. Bakın bunların açısı hızları birbirine eşit oldu. Onlara da W diyelim dolayısıyla. Yani K'nın da ya da dışarıdaki Y'nin de açısı hızı aynı olmuş olacak. Bu bir tur atıyorsa M'ye baktığımızda, daha doğrusu Z'ye baktığımızda o yarıçapı yarım olduğu için nereden anlıyoruz bunu? Bakın şuradan düzlemler çekilmiş. Buralarda dik birbirine. Yani K'nın yarıçapı ile M'nin yarıçapı ya da X ile Z'nin yarıçapları eşitmiş. O zaman bunun da yarıçapı R kadarsa, dolayısıyla onlar bir tur attığında, daha doğrusu Y'miz bir tur attığında onun yarıçapı iki, bununki bir olduğu için bu iki tur atacak. O zaman bunun açısı hızını iki W demek lazım. Bakın açısı hızı bulduk. Buradan çizgisel hız, açısal ivme e, hangisini soruyorsa oradan geçiş yapabiliriz. Merkezcil ivme hangisini soruyorsa geçiş yaparız. K noktasının açısı hızının büyüklüğü W'dur demiş. Evet, K'nınkini W bulduk, doğru. L noktasının çizgisi hızının büyüklüğü K'nınkini iki katıdır demiş. Ona bakalım isterseniz arkadaşlar. Şimdi L noktasıyla aslında şurada bir noktayı aldığımızda fark etmiyor. Aynısı. Bunun üzerinde aldım ya da Z'nin üzerinde bir nokta da alsak aynı olmuş olacak. İsterseniz şuradan bakmış olalım. L diyelim ona. Burası ne diyeceğiz? W çarpı R. R'miz ne kadar ama iki R kadar bunun. Öyle değil mi? Bakın bunun üzerinde bir noktaya da baksak aynı hesaba gelecek. Mesela M noktasının çizgisi hızına bakacak olursak iki W çarpı R diyeceğiz. Aynı büyüklükte yapacak. Değişen bir şey olmayacak bu anlamda.
E, ama burada çizgisi hıza şuna W çarpı üç R'ydi. Buraya V demiş. Yani W çarpı üç R'ye V demiş. O zaman burası W çarpı iki R'ye iki V bölü üç demek lazım. Burası da aynı mantıkla M noktası iki V bölü üç yapar. Bunu da bulmuş olalım. Hadi bakalım. L noktasının çizgisi hızının büyüklüğü K'nınkinin iki katıdır demiş. Hemen bakıyoruz. L'miz iki V bölü üç. K'ya bakalım. K'nın açısı hızı W'ydu. Onu da şuradan yazalım isterseniz. V K eşittir W çarpı R olacak. O zaman bunu da V bölü üç demek lazım. Evet, L'ninki K'nınkinin iki katı oldu. Doğru olmuş oldu. Z kasnağının frekansı iki F'tir demiş. Arkadaşlar frekans birim zamandaki tur sayısı, tur sayısına bakarak yapabiliriz ya da açısı hız dediğimiz iki pi F olmuş oluyor. Yani frekansla açısı hız doğru orantılı, oradan da bakılabilir, fark etmez. Z kasnağının frekansı iki F demiş. Aslında iki W ise iki F olmuş olacak. Evet, iki W olduğu için iki F yapar, doğru. K M noktaların açısı hızları eşit büyüklüktedir demiş. Hemen ona da bakalım. K'nın açısı hızı bir W'ydu, değil mi? Sonra bir de kimindi? M'nin. M'nin açısı hızı iki W eşit olmadı. Dolayısıyla yanlışı bulduk aslında. Edirne'ye de bakalım. Son olarak M noktasının çizgisi hızının büyüklüğü iki V bölü üçtür. Evet, iki V bölü üç olarak bulmuştuk. Şurada o da doğru olacakmış. Yani cevabımız Denizli'ymiş. Yanlış sordu bize. Yürüyüş yapan askerler O merkezi etrafında şekildeki gibi dönmektedir. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur demiş. Parantez içinde askerlerin adımları, adım uzunlukları eşittir demiş. Ona dikkat. Şimdi arkadaşlar bakın eski halleri verilmiş, şu hizadaydılar değil mi? Birazdan şu hizaya geldiler. Dolayısıyla aynı açıyı tarayarak gidiyorlar. O yüzden açısı hızları birbirine eşit. L M'nin açısı hızları eşittir demiş. Doğru söylemiş. Hepsinin açısı hızları eşit. Birinciyi aldık. İki. M'nin birim zamanda attığı adım sayısı L'ninkinden fazladır demiş. Bakın M en dışta en çok yolu aldığına göre adım uzunlukları eşit olduğu için en fazla adımı o zaman M atsın. Sonra L, sonra K atmış olsun bu anlamda. Değil mi? Dolayısıyla bunu da aldık ikinciyi. üç. L M'nin çizgisi hızları eşittir demiş. Hayır, M daha çok yol aldığı için çizgisi hızı daha büyük olacak. Ya da açısı hızlarını eşit dedik bunların. Çizgisi hız dediğimiz açısı hızla yarıçapın çarpımı, buna bakılabilir. Mesela V L için bakacak olursak W çarpı iki R diyeceğiz. Ama M için baktığımızda W çarpı dört R olacak. Dolayısıyla iki katı olmuş olur çizgisi hız büyüklüğü. Bu anlamda üçüncüyü ne yaptık? Eşittir dediği için attık. Cevabımız bir ve ikiden Denizli olacakmış deriz. Hava direncinin önemsenmediği ortamda bulunan şekildeki çubuğa K V L oyun hamuru parçaları yapıştırıldıktan sonra çubuk O noktası etrafında düzgün çembersel hareket yapmaya başlıyor. Yargıların hangileri kesinlikle doğrudur demiş. K L çubukların hız kaybı olmadan fırlamaktadır demiş. Atışlarla dairesel hareket, çembersel hareket birleştirilmiş arkadaşlar. Buna dikkat. Hadi bakalım. Şimdi bakacak olursak bunların açısı hızları eşit fakat L'nin çizgisi hızı daha fazla. Çünkü çizgi hız açısı hızla yarıçapın çarpımı. Mesela K'nınkine W çarpı R diyeceksek L'nin çizgisi hızına W çarpı iki R diyeceğiz. Bu anlamda bunun çizgisi hızı büyüklüğü V kadarsa L'ninki iki V kadar oldu. Tamam. Yani şuna V diyeceksek L'yi iki V diyeceğiz. Ne diyor bir de? K V L çubukları şekilde konumdan geçerken çubuklar fırlarsa L'nin yatayda menzil uzaklığı fazla olur demiş. Şöyle kendimize bir yatay çekelim şuraya. Bakın bunların havada kalma süresini belirleyen düşeyde şu yol olmuş oluyor.
L'nin hem düşeyde yolu fazla, yani süresi fazla dolayısıyla, hem de yatay hızı daha fazla. Çünkü yatay hızla sürenin çarpımı yatayda aldığı yolu veriyor. X menzil uzaklığı deniyor buna. Yatay hızla sürenin çarpımına eşit. L için bakarsak hem hızı fazla iki katı hem de süresi fazla. Tabii sürenin kaç katı olduğunu bilmiyoruz ama ne kadar büyük olduğunu sonuçta büyük. Hız da sürede büyük olduğuna göre o zaman L'nin aldığı yol daha fazla olacakmış deriz. Birincisi doğru olmuş oldu, aldık. iki. K ve L çubukları şekildeki konumdan geçerken çubuktan fırlarsa K'nın yere çarpması L'den daha fazla, süresi L'ninkinden fazladır demiş. Böyle kendimize bir yer alalım. Bunun hızı iki V ile fırlıyorsa bu V ile fırlıyor. Bakın yukarıdan aşağı düşeyde ne yapıyor? Yukarıdan aşağı doğru serbest, yukarıdan aşağı doğru düşey atış hareketi yapmış oluyor. Düşeyde. Dolayısıyla o zaman ne yapacak? L'nin hızı büyük olduğu için daha çabuk yere inecek. O zaman K'nın süresi L'ninkinden fazla demiş. Doğru söylemiş. İlk hızı küçük olduğu için daha uzun sürede aşağı inecektir. iki de doğru olmuş oldu. üç. K ve L çubukları şekilde konumdan geçerken çubuktan fırlarsa L'nin yatay menzili K'nınkinden fazla olur demiş. Bakın yine şöyle bir yatay çekecek olursak. Şimdi K ve L yatayda yol alacak. Yol alacak da şöyle bir durum var. Bakın K'nın yerden yüksekliği fazla. Dolayısıyla K'nın süresi, yere inme süresi L'ninkinden büyük olmuş oluyor. Fakat L'nin de hızı K'nınkinden fazla. Yatayda alınan yol ikisine de bağlı. Hem yatay hıza bağlı, yataydaki hıza hem de süreye bağlı. Şimdi birinin yatay hızı büyük. Mesela L'nin yatay hızı büyük ama süresi küçük. Diğerinin de yatay hızı küçük fakat süresi büyük. Acaba çarpımı kimin daha fazla anlaşılmıyor. O yüzden zaten kesinlik sorulmuş. Olabilir deseydi alırdık. Kesinlik sorduğu için üçüncüyü alamayacağız. Cevabımız bir ve ikiden Ceyhan olurmuş deriz. Yatay sürtünmesi düzlemde düzgün dairesel hareket yapan K cismin hareketi boyunca kütlesi sabittir. Buna göre K cismi ile ilgili demiş yargıların hangileri doğrudur? Şöyle bir dairesel yörünge çizeyim isterseniz arkadaşlar. Şöyle olmuş olsun. Şimdi merkezde şurada bir yarıçap alalım kendimize. Şurada bir cismimiz var. Bu ne yapıyor? Çembersel hareket, dairesel hareket yapıyor sabit büyüklükteki hızla. Öyle değil mi? Çünkü düzgün dairesel hareket demek hız büyüklüğü değişmiyor demek. Büyüklük anlamında tabii ki yönü değişecek, ona dikkat. Şimdi merkeze doğru olan kuvvetin adına merkezci kuvvet diyoruz. Dolayısıyla kuvvetimiz merkeze doğru, hız vektörü şöyle olmuş olacak. Mesela birazdan tepe noktasına geldi, hız vektörü sola doğru, değil mi? Tepe noktası derken üst tarafa geldi, yatay düzlem yine. Tepe noktası deyince düşey düzlem anlaşılmasın, yanlışlık olmasın orada. Hız vektörü sola doğru. Buraya K, buraya L noktasını böyle ifade edeyim. L noktasındaki mesela hız vektörü sola doğru. Kuvvet her zaman merkeze doğru, merkezci kuvvetimiz. Bakın hız vektörü hep dik olmuş oluyor. O yüzden buradaki kuvvetimiz iş yapmayacak arkadaşlar. Hız vektörüne dik kuvvetler iş yapmazlar çünkü. Hareket doğrultusunda mutlaka yönleri olması lazım kuvvetin. Yani iş yapılabilmesi için W eşittir F çarpı X'ten hareket doğrultusunda bir yol aldırması lazım. Ama hareket doğrultusunda yol aldırmıyor. O yüzden de iş yapılmaz burada. Ne diyor? Hareket boyunca cisme uygulanan kuvvet iş yapmaz demiş. Bir doğru oldu. İki. Hızı sürekli olarak değişmesine rağmen kinetik enerjisi değişmez. Arkadaşlar hızı değişmesinin nedeni şu. Hız vektörel büyüklük olduğu için yönü değişiyor. Yön değiştiği için hız değişir diyoruz ama sürati değişmiyor. Kinetik enerjide yazacağımız bir bölü iki m kare sürat. Yani yönün bir önemi yok. Enerji skaler büyüklük. Mesela burada hız büyüklüğü değişmediği için V'miz M de değişmediği için kütle. O yüzden enerjisi değişmez deriz. Bunu da doğru aldık. İkinciyi. üç.
Açısal hızın yönü değişmez değil mi? Açısal hızın yönü sağ el kuralıyla bulunuyor. Sağ elimizin dört parmağı dönme yönünü gösterdiğinde baş parmağımız açısal hızın yönünü gösteriyor. Mesela sola doğru dönüyorsa hep bize doğru olmuş oluyor. Ya da saat yönünde dönüyorsa hep içeri doğru olmuş olacak. O yüzden açısal hızın yönü de değişmez. üç de doğru olmuş oldu. Cevabımız bir, iki, üçten Edirne olacakmış.